Bu kamera niye böyle duruyor ya amına koyayım.
Olsun birader. Nasıl duruyor?
Sanki bir yamuk duruyor.
Sen niye bu kadar uzun duruyorsun ya? Koltuğuna kendi kendine mi çöküyor, sen mi indiriyorsun?
Ben indirmedim hiç.
Bu yükseldim lan. Şşş.
Allah Allah. Hadi lan.
İstemiyorum dedim, atma takla.
Paraları koy cebe.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Benim önceliğim ailem, yarram adam oldunuz vayle. Sarmıyor kaltaklar, bizim olayımız avlanmak.
Evet tamam, çok fazla uzatmadan. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan. Ne oldu kanka?
Başım döndü amına.
Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Eso ve Mos'un kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Var şari, esrarengiz bir hali. İstersen var tam 15 adi.
Evet arkadaşlar, bugün kimi dinliyoruz Mos?
Bugün Şehinşah ve Hidra dinliyoruz.
Durmadan dolanamam ki, tecrübe bu bir hata. Şunlara bak boka tanti, bunlardan o kadar var. Evhamımı gizliyor hip hop, şeytan bile istiyor imza. Gerdanıma zincir o vicdan, bitti çok imtihan, iyi not ihal.
Nasıl bir şarkı acaba lan? Ben şarkının çıktığını bile daha yeni öğrendim arkadaşlar. İşten daha yeni geliyorum. Saat gece 3 anasını satayım. Ve oturduk reaksiyon çekiyoruz. O yüzden bu videoda 1500 like atarsınız herhalde. Nasıl bağladım?
<laughs> Beni bile şok ettin şu an. Bu arada arkadaşlar Nesquik adındaki parçamız çıktı. Etiket şurada mı olur burada mı olur ama katacağız. Tıklayarak 6 kişi danaya girdiğimiz parçaya gidebilirsiniz.
La vida loca, yaslandım broka.
Ayık olun, şarkıya geçiyoruz.
Evet, Şehinşah Hidra parçanın ismi neymiş abi? İst Taksim mi?
Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce hemen alt taraftan abone olursanız çok teşekkür ederiz. Evet. Bu ne kanka? Türk sanat musikisi mi bu? Bana Normander vibe'ı verdi ya bu altyapı. Sana vermedi mi?
Vibe verdi bana da. Bir tane adam vardı ya otobüsün içerisinde söylüyordu bir şarkı.
Vermiyormuş.
Çöktüm yere baktım şehre, dedim ulan İstanbul altınlar nerede? Kısmet sever alt dudak bir hatun işvesi ile yırtılmış file dökülmüş portakallarım yere. İstanbul alacağın olsun dönmedi süfele.
İstanbul ne kadar kırıcısın. Ne yaptım sana ben hasımınım. Bembeyaz sayfaydım pırıl pırıl, beni zırvalıklarınla karaladın.
Fena değil ya. Giriş biraz kötüydü ama hazırlık olarak düşünelim. Sonradan girişi fena değil şu an. İkinci giriş.
Umdum cennet buldum sadece torbacı numarası. Ben de bursun ben de ufuksam yencem ortaya bulacağız.
Şampiyon bir sigara Beyoğlu tramvayında. Sürgün geliyor insana devri alemine. Sana her gelişimde bıçaklanıyorum biraz. Beni fena yakaladın İstanbul. Çöktüm yere baktım şehre, dedim ulan İstanbul altınlar nerede?
Yani güzel olmuş. Ben açıp dinlemem, bana hitap eden bir şarkı değil ama tarzına göre dediğim gibi güzel bir şarkı bence. Sence?
Videonun galiba <laughs> sonunda yorum yapacağım ya.
Hadi bakalım.
Çünkü şu an şarkıya ısınmam lazım benim. Devam edelim.
Kısmet sever alt dudak bir hatun işvesiyle, yırtılmış fille dökülmüş portakallarım yere. İstanbul alacağın olsun dönmediyse felek.
Çaldığın İstanbul beni benden, varlığın asla vazgeçmezken. Vazgeçirdiğim bir başkent annem, vazgeçen herkes kaybedecektir derler. Toprağın altın, inandım
Evet.
Şu an şarkıya gerçekten ısındım.
Ben hiç ısınmadım ya.
Ben bilmiyorum, Hidra'nın girişiyle ben okey dedim şu an kanka.
<clears throat> Ben niye böyle bir tarz yaptıklarını merak ettim yani.
Ya farklı tarzı seviyor zaten Şehinşah, biliyorsun.
Türkçe rapte niye böyle bir altyapı yapmak istemişler, o çözemedim tam. Nedenle.
Şehinşah böyle şeyleri seviyor ya. Hiç kimsenin yapmadığı böyle. Bir de şu var hani şey diyor. Ben kimsenin bilmediği bir şey yapayım ama ilk dinleyişte sarmasın. İkinci, üçüncü kere bir daha dinlesinler ondan sonra ooo falan böyle.
Ben bu şarkıyı 100 kere de dinlesem sarmaz beni bu arada ya.
Beni şu an ilk dinleyişte aldı bir tık, anladın mı baba? Ha şu da var.
sonrası
Şu da var tabi. Ben bu altyapının üzerine Şehinşah'tan daha iyi yazardım şimdi. Allah var o da şimdi.
yangın. Virajsız yollara saptım, akabinde bir çıkmaz yarattım. Dökülmüş hayatlar burcundan, öperken taşmış rujundan. Gezinirdim hasarlı vücudunda, geçiciydi bu aşk İstanbul'la. Kesişsin senle yollarım, yüzünü ölsem unutmam. Hüzünlü orospuların, yüzünde gölgen huzurum var.
Çöktüm yere baktım şehre dedim ulan İstanbul altınlar nerede? Kısmet sever alt dudak bir hatun işvesiyle,
Yani güzel şarkı ama dediğim gibi benim moduma hitap eden bir şarkı değil ya. Ben açıp dinlemem bu şarkıyı yani.
Ya şöyle, bu tabii ki de ben de hani böyle sürekli dinlemem ama bunu şu an nedense benim bir tık böyle sevdim ya nedense bunu.
Anladım.
Bilmiyorum, babalar alışkın ne zaten. Evet.
yırtılmış fille dökülmüş portakallarım yere. İstanbul alacağın olsun dönmediyse felek. Şampiyon bir sigara Beyoğlu tramvayında, sürgün geliyor insana devri alemine. Sana her gelişimde bıçaklanıyorum biraz. Beni fena yakaladın İstanbul. İstanbul seni kahretmiş, eski bana hapsetmiş. İstanbul seni kahretmiş, eski bana hapsetmiş.
Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Ses fark ettin mi?
İstanbul seni kahretmiş, eski bana hapsetmiş. İstanbul seni kahretmiş, eski bana hapsetmiş. İstanbul seni kahretmiş.
Evet, bitti şarkı.
Şimdi ilk başta Şehinşah'ın verse'ünde kanka ben bir böyle bir garipsedim, anladın mı? Altyapıdan dolayı. Aslında Şehinşah'ın şu anki flow'u gerçekten böyle güzel, anladın mı? Kulağa hoş gelen bir Ses tonu var diyeyim orada, flow var diyeyim. Rhyme de güzeldi. Ama altyapı dediğim gibi ilk başta böyle bir garipsedim. Üstüne Şehinşah'ın sesini oturtturamadım. Çünkü o robotik ses yoktu Şehinşah'ta şu anda. Ondan sonra Hidra girdikten sonra şarkıya bir tık daha ısındım nedense. Ha ben burada Hidra Şehinşah'tan iyi söylemiş demiyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. Daha çok alıştım flow'undan dolayı. Şarkı genel olarak bence nice.
Bence de şarkı güzel olmuş.
Babalar alışkın izler.
Ama ben böyle sample'ları falan kesinlikle bana göre değil yani. Dinlemem o yüzden.
Diyorsun.
Alıcısına iyi şarkı kardeşim. Ben alıcısı değilim bu şarkının. Evet.
Ben şahsen böyle altyapıları seviyorum ya. Siz de arkadaşlar şarkı hakkındaki yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmazsanız seviniriz.
Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok dikkat edin.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Var şari, esrarengiz bir hali. İstersen var tam 15 adi. Kararmaz hepsi harbi. Varsa ralli kan rengi rari.